Herkese merhaba arkadaşlar, Adalances serimizin 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni dop dolu bir videoyla daha giriş yapıyorum. Evet, bayağı video dışı bir şeyler yaptık biz de. Mesela şu büyük köylü yeri. Köylü yerini yapmak bayağı vaktimizi aldı fakat yaptık. Biraz da ben uğraştım burayla genel olarak. Diğer arkadaşlarımın çok şeyleri yok. İçerisini de göstereyim size. Duvarları netherrack böyle biz kapattık. Şöyle çarpma 3 köylümüz var burada bir tane. Bir de onarım köylümüz var. Onarım köylüsüyle çarpma köylüsünün dışında bir de burada iksir yapmayı düşünüyorum bugün. Çünkü akşama siege olduğunu haberini aldık. Bugün Göktuğ yani Lunch yeni bir rütbe aldı Ulus'ta. Bu da bize yakında bir savaş yani siege getireceğini düşündüğümden dolayı en az 4 double sandık iksir yapmayı düşünüyorum. Şöyle ama bizim bayağı bugün kuma falan ihtiyacımız var. Kum dışında üstüne üstlük bir de nasıl desem iksir malzemelerine ihtiyacımız var. İksir malzemeleri tam değil galiba. Bilmiyorum da yani. Tam da olabilir. Şöyle kum aramaya başlıyorum. Burayı hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3,5-4 stack arası bir kum buldum. Şu kömür bloğunu da alayım da kömür eksiği olmasın. Kömür bloklarının eksiği olmasın, çok lazım oluyor. Sanırım bu kumun yetersiz olacağını düşünüyorum şu an. Şu iksir malzemelerini taşıyalım, ondan sonra ne yapacağıma karar vereceğim. Envantere sığmadı. Sandığı alayım da. Sandık yok orada. Şöyle. Şöyle kullanayım. Tüm her şeyi bırakayım. Bayağı bir nether yumrusu. Blaze çubuğu, blaze tozu, şeker kamışı, şeker. Yani bayağı malzememiz var. Bu malzemeler yeterli olacaktır büyük ihtimal. Fakat yeterli olmayabilir. Yeterli olsa da camımız yok. Şu iksir malzemeleri sandığı olduğunu belirtecek yazıyı da yazayım. Yazıyı yazmazsam bu sandığın içerisine alıp açıp bir şeyler yapabilirler. Elvetin olduğu belli olsun. 17 tane iksir tezgahımız var. Şunları da şöyle diziyorum. Üçlü dizeceğim. 3'e 3 katman diziyorum. Yani 9'lu. Bunu siz isterseniz arttırabilirsiniz de ben 5'li yapacağım bugünlük. Çünkü bayağı iksir üretmeyi düşünüyorum. Ne kadar olacağını ona da karar vermedim yani. Ne kadar kum toplarsam o kadar iksir üretilecek.
Ne kadar kum o kadar iksir demek. Şöyle üstüne de koyayım da. Ama böyle de saçma gözüktü ya. Kıracağım ben bunu geri. Şöyle üstüne niye kırdık ki? Hah tamam. Burak geldi. Şimdi bir de Burak'ın küreğini almayı düşünüyorum. Burak'ın küreği de lazım. Benim küreğim yok çünkü. Küreğimi falan fullleyemedim daha. Setimde bile eksiklik var. Şöyle kiraz ağacını da toplayayım. Tekne yapacağım. Tekne yapayım da. Teknem var değil mi daha? Chest yapacaktık. Pardon. Chest'e tekne, tekneye az önce chest dedim. İsmini unutarak. Bu kadar sandık yeterli olacak mı ondan da emin değilim. Büyük ihtimal yetmeyecek. Fakat şöyle bir map'ten göstereyim size gideceğimiz alanı. Gideceğimiz alanda tam olarak şu kum bölgesi. Benim o yakın kıyılardan birine home'um var. Maden yapıyorduk da. Maden yaptığımız sıradaki home çektiğim yere gideceğim. Sonra yukarı doğru kazarak oraya doğru ilerleyeceğim. Şuradan küreğini de alayım. Burayı da video dışında istediğim için veriyor şu an. Lazım da ona da. Şimdi home'a gidip hemen işe başlıyorum. Şöyle bir taş kazacağım önce. Çünkü taşım da yok. Envanterimde hatta hiçbir şey yok. Sadece malzemelerim var. Yavaş yavaş kazacağımıza bir şey yapalım. Super Breaker kullanayım. Şöyle Super Breaker'dan üste doğru kazacağım da.
Gimme, gimme, gimme some time to think. I'm in the bathroom looking at me. Facing the mirror is all I need. Wait until the Reaper takes my life. Never gonna get me out alive. I will live 1,000 million lives.
My patience is waning. Is this entertaining? My patience is waning. Is this entertaining?
Playing with the stick of dynamite. There was never gray and black and white. There was never wrong till there was right. Feeling like a boulder hurtling, seeing all the vultures circling, burning in the flames I'm working in, turning in the bed that's darkening.
My patience is waning. Is this entertaining? My patience is waning. Is this entertaining?
Got this feeling, yeah, you know, Where I'm losing all control, 'cause there's magic in my bones. Got this feeling in my soul. Go ahead and throw your stones, 'cause there's magic in my bones. 'Cause there's magic in my bones. Look in the mirror of my mind, turning the pages of my life, walking the path so many paced a million times. Drown out the voices in the air, leaving the ones that never cared, picking the pieces up and building to the sky. My patience is waning.
Evet arkadaşlar, şu inekleri öldürerek devam edeyim. Yaklaşık 50 blok kaldı çöle. Afrika'nın batısındaki çöllerdeyim şu an. Cidden Fas'a falan da çok yakınım. Cezayir, Fas, Libya bölgesine cidden yakınım. Yürüme mesafesi. Şöyle ilerleyelim. Siz de bu sırada bir kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki yorum yaparsanız da sevinirim. Şöyle çöle doğru gideyim. Bu bölümlük lunch yok. Bir sonraki bölümde de lunch olacak. Onun da kanalını takip edebilirsiniz aşağıdan. Şimdi bence burada videoyu bitirelim çünkü bayağı kum toplayacağız. Selam fistan yaparken video uzayacak. Bayağı da uzamış OBS'teki kayıt. Burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.